Evet sevgili takipçilerim, bugün işlerim ters gidiyor nedense. Bu Kova burcunda ikinci kez çekiyorum. Kova burcuna bakalım güneş tutulmasından nasıl etkilenecek? Kova burcunu çekerken birkaç kez kesmek zorunda kaldım. Sonra yanlış başlamışım. Yeni baştan yorum yapıyorum. Evet, ben kartlarımı karıştırırken hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Çünkü emeklerimin karşılığını ben de almak istiyorum. Hak ettiğimi de düşünüyorum. Ayrıca zil butonuna da basmayı unutmayın. Gelecek olan videolardan haberdar olmak için. Özel bakımlar yapıyorum. Yaptırmak isteyenler Fsa Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Evet, şimdi bakalım Kova Burcu 14 Aralık güneş tutulmasından nasıl etkilenecek? Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni de sorarsanız ben de iyiyim. Evet, bakalım Kova Burcu güneş tutulmasından nasıl etkilenecek? Neler yaşayacak? Hayatından neler gidecek? Hayatına neler gelecek? Bugün Oğlak Burcu'nu çekerken de tam bitişe yakın tekrar çekmek zorunda kaldım. Evet, bakalım. Kova Burcu, bir süredir beklemedesiniz bir şeylerin olması için. Ya sağlık sorununuz var ya da sağlık sorunu yaşayan bir yakınınız var ya da beklemekte olduğunuz bir eylem var. Kılıçların dörtlüsü, bir süre bekleyeceksiniz ve kalkıp harekete geçeceksiniz diyor. Evet, beklediğiniz demek ki haberleriniz var. Haberleriniz hızlı hızlı geliyor. Bu bayağı bir beklemişsiniz bu haberleri. Artık haberler yola çıkmış. Değneklerin sekizlisi, hızlı gelen haberler ve güneş doğuyor hayatınıza. Gerçekten güneş tüm ihtişamıyla hayatınıza doğacak diyorum Kova burçları. Beklediğinize değecek. Bakın gerçekten hayatınızda büyük bir bitiş var.
Geçmişi gömüyorsunuz. Ölüm kartı çıktı. Bir dönemi kapatıyorsunuz tamamen. Demek ki sizin de hayatınızda bir döngü kapanıyor. Yeni bir döngü açılıyor. Ölüm kartı her şeyin kökten değişmesi, hayata sıfırdan başlamak. Hayaller kuruyorsunuz. Bakın oturmuşsunuz, hayaller kuruyorsunuz. Belki sezgileriniz çok güçlü bu ara. Rüyalar görüyorsunuz, haberci rüyalar görüyorsunuz. Bu bir şeylerin hayalini kuruyorsunuz diyelim. Bu ara fazla hayalle uğraşıyorsunuz. Evet, bir iş anlaşması, burada değneklerin ikilisi, bir anlaşma. Bu iş anlaşması da olabilir, ilişki de olabilir. Bitirdiğiniz bir ilişki vardır. Yeni birine, yeni biriyle tanışmışsınızdır da henüz sonucunun ne olacağını bilmiyorsunuz. Karar verememişsiniz. İş anlaşması da olma ihtimali var. Bir sözleşme imzalamış da olabilirsiniz. Evet, kader çarkı artık olumluya dönmüş, zaman tamamlanmış, bekleme süreniz bitmiş zaten. Burada bekleme süresi bitmiş, hızlı haberler geliyor dedim. Kader çarkı da bunu ifade etti. Artık zaman bitmiş ve olumluya dönüyor her şey. Siz evet hava burcusunuz. Kılıçların ası, mantık çalıştırıyorsunuz. Belki bu sizin zaten kartınız. Ama bir şeye de soğuk bakıyorsunuz anlamında geliyor. Burada kılıç kralı bayan da olabilir, bay da, biliyorsunuz cinsiyet yok tarotta. Evet, bir şeyden çok memnun olacaksınız. Bakın maddi manevi bayağı büyük bir doyum var burada. Mutlu olacağınız bir niyetinizle ilgili bir kart. Tılsımların beşlisi, bir sıkıntılı döneminiz var. Belki bitmesini istiyorsunuz. Belki ödeyemediğiniz borçlarınız var. Belki de duygusal olarak kendinizi dışarıda kalmış, sevgisiz, ilgisiz görüyorsunuz. Böyle bir kriz dönemi hayatınızda söz konusu. Bakalım baş meleklerin gücü, tarot kartlarımız, yeni kartlar bunlar. Güneş tutulması da yeni başlangıçları ifade ettiği için ben de bu kartları kullanmak istedim. Dedim yeni enerjiler.
Yeni kartlar, yeni enerjiler sevgili takipçilerime faydalı olayım. Kullanmak istedim o yüzden. Enerjileri de yüksek. Çok olumlu bütün yorumları. Evet, ben çok etkilendim. Sizlere de faydası olsun istedim. Evet, bakalım. Bekleme süreniz var dedim. Size haberler geliyor. Beklediğiniz haberler. Bayağı bir zaman beklemişsiniz. Ve haberleriniz. Değneklerin şövalyesi. Arzularınızın peşinden gidin. Her tür meydan okumaya hazırsınız. Heyecan ve macera fırsatı. Bu kart değneklerin şövalyesinde sabırsızlanıp sinirlenen karta denk geliyor. Bir şeylere sabırsızlanıyorsunuz. Enerjik, cesur, iyimser, oyunbaz. Arzularınızın peşinden gidin diyor. Yani her tür meydan okumaya hazırsınız. Heyecan ve macera fırsatı, demek ki ayağa kalkıyorsunuz. Artık bekleme süreniz bitmiş. Heyecanlanıyorsunuz bir an önce. Haberleriniz geliyor ve inanç sıçraması, yani joker kartı, sıfırdan başlıyorsunuz. Kendinize inanın, yüreğinizin sesini dinleyin, size keyif veren şeyler yapın diyor. Haberlerinizle ayaklarınız yerden kesilecek. İnanç sıçraması var. Evet, güneş doğuyor hayatınıza. Hayatınızda bir ikilem var. Maddi manevi belki sıkıntılarınız var. Belki birçok şey oluyor hayatınızda. Ah. <laughs> Ay, kusura bakmayın. Yine arayanlar, danışanlarım sizlersiniz yani. Ariel ikilisi, dengeyi tutturmak önemli. Aynı anda birkaç işi veya projeyi yürütmek, işi eğlenceli hale getirmek. Dedim ya, hayatınızda maddi manevi sıkıntılar var. İki konu çok önemli sizin için ama ikisine de güneş doğuyor diyorum. Evet, ölüm kartı, Rafael yaveri, Size bir haber, kupaların şövalyesi, size bir haber geliyor. Yeni bir duygusal durum, ilişkiler veya sosyal davetlerle ilgili mesajlar, önemli sezgisel davranışlar. Bakın hayatınız değişiyor. Sil baştan yaşayacaksınız hayatınızı. Gerçekten bir döngü bitiyor. Haberiniz, beklediğiniz bir haber varsa haberiniz geliyor. Küs olduğunuz bir kişi, ayrıldığınız bir ex aşkınız varsa haber alacaksınız. Bir barışma söz konusu olma ihtimali var. Evet, hayalleriniz var. Gabriel yedilisi, değneklerin yedilisi, inandığınızı savunun, kendinize güvenin, kişisel gücünüze sahip çıkın diyor. Hayatınızda bir tartışmalı dönem var. Etrafındaki ay konuşamadım. Neyse, çevrenizdeki insanlarla belki tartışıyorsunuz. Bu iş konusu olabilir, aile içinde olabilir. Ama diyor ki inandığınızı savunun, kendinize güvenin, kişisel gücünüze sahip çıkın diyor. Ve değneklerin ikilisi, bir iş anlaşması yapacaksınız büyük ihtimal. Belki yatırım yapacaksınız, artık mülk mü alacaksınız ya da bir iş yeri mi açacaksınız? Ariel Kraliçesi, yani değnek çıkaramadım. Tılsımların kraliçesi. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Her şeyi daha güzelleştirme yeteneği, pratik ve akıllıca tavsiyeler. Yani bir yatırım yapmak istiyorsunuz. Artık ayaklarınız yere sağlam bassın istiyorsunuz. Belki iş yeri açacaksınız, belki bir işe gireceksiniz. Paranızı kazanmak istiyorsunuz. Burada onu ifade ediyor. Hem maddi hem manevi dedim, destekleniyorsunuz. Evet, güzel bir yatırımla kendinizi garantiye alacaksınız ve burada bir kutlama çıktı. Rafael üçlüsü, yani kupaların üçlüsü. Kutlamaya değer bir olay, bir arkadaş topluluğu, ilişkiler veya çocuklarla ilgili mutlu haberler. Bir kutlamanız var. Niyetinizle ilgili bir kutlamanız var. Çünkü zamanı gelmiş artık olacak ve çok sevineceksiniz. Bir şeylere soğuk bakıyorsunuz dedim. Şu ara duygusal olarak üzgünsünüz ama yanı başınızda bir fırsatın olduğunu unutmayın. Başka fırsatlar arayın diyor. Yaşamdaki sihri bulmaya çalışın. Duygularınızın farkında olun diyor.
Yani bir şeylere soğuk bakıyorsunuz, üzüntülüsünüz, olmayacağını düşünüyorsunuz, odaklanmışsınız önünüzdekine ama yeni fırsatlar olduğunu da unutmayın. Çünkü başka fırsatlar arayın diyor. Evet, aşıklar kartı çıktı. Baş melek Rafael, seçimleri kalbinizle yapın. Bir seçim yapmak zorunda kalacaksınız ve de ya da bir seçim yapacaksınız. Hayatınızda bir yol ayrımındasınız. Bekarsanız evleneceksiniz ya da aşkınızı arıyorsunuz. Seçimleri kalbinizle yapın. Derin duygusal taahhütler, sevginin gücü. Aradığınız eşi arıyorsanız bulacaksınız. Bir karar aşamasındaysanız o kararı da çok mutlu bir şekilde vereceksiniz diyor. Ariel yedilisi, tılsımların yedilisi. Burada para konusunda bir sıkıntınız var büyük ihtimal. Akıllı bir yatırım yaptınız, sabırlı olun ve semeresini almayı bekleyin diyor tılsımların yedilisi. Hani elinizdekiler yeterli gelmiyor. Bekliyorsunuz daha fazla paranın gelmesini. Onun için sabırlı olun ve semeresini almayı bekleyin. İlerlemenizi değerlendirin ve bir sonraki girişiminiz için planlar yapın diyor. Demek ki biraz daha bekleyeceksiniz maddi konuda. Ama ruhsal sıkıntınız daha çabuk iyileşecek gibi görünüyor. Ama az bir süre daha maddiyatla ilgili beklemeniz var. Öyle göründü. Evet, bakalım sihirli deniz kızları ve Yunus kartlarımız neler söyleyecek. Bunların da enerjisi çok güzel, çok olumlu. Sizlere de yardım etsin istedim. Bakalım düşüncenizde ne var? Büyük hayal kur diyor. Kendinle ilgili küçük düşünceleri bırak, kendini başarırken gör diyor. Yani burada ne vardı? Bir bekleme süresi, belki bir umutsuzluk ama büyük hayaller kur diyor. Evet, yapmak istedikleriniz yardımsever insan. Birisi sana yardım etmek istiyor, kim olabileceğini düşün ve bağlantıya geç. Demek ki niyetinle ilgili, yapmak istediğinle ilgili birilerinden yardım alacakmışsın. Biri sana yardım etmek istiyor diyor.
Bağlantıya geç. Evet, eyleminde ne çıkıyor? Yeni bir gün doğumu. En kötü şu anda arkanda kaldı. Olumlu yeni deneyimler ufukta diyor. Yeni deneyimler, yeni başlangıçlar hayatına giriyor. Demek ki güneş tutulması duygusal alanında daha hızlı çalışacak. Gerçi maddi manevi destek getiriyor ama demek ki duygusal anlamda daha bir önce hallolacak işler. Bakalım enerjine. Kova Burcu. Bugün 4 video çekeceğim diye girdim odaya. Şu ana kadar 6 video çekmiş oldum. Çünkü 2 videom çöpe gitti. Evet, bak. Enerji kartında hilekarlık var. Belki çevrende çekemeyenler var. Bu yüzden zaten bu tartışmalar. Hilekarlığa uğrayabilirsin. Dikkat et diyor. Hilekarlıklar var. Onun için demek ki kavga çıktı. Ama zafer senin diyor. Güneş tutulması sana zafer getiriyor ki yeni bir gün doğumu dedi zaten burada. Niyetine güneş zafer çıkıyor. Evet, eylemine de kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı. Bir hastalık vardı orada. Sağlıkta bir sorun varsa kesinlikle iyileşeceksin. Eğer ilişkinde bir sorun varsa düzelecek ve mutluluk kapıları açılacak diyor enerjin. Güneş sana böyle bir enerji gönderiyor. Bakalım kehanet kartımız neler söyleyecek? Nasıl bir uyarıda bulunacak? Hayatında gelgitler olmuş. Gelgitler varmış. Bu gelgitler bakalım ikinci kartta ne diyor? Aktivasyon. Artık harekete geçmenin zamanı gelmiş. Gelgitler yaşamışsın, belki karar verememişsin, bayağıdır beklemişsin. Ama diyor ki artık aktivasyon zamanı.
Evet, geldik videomuzun sonuna. Nihayet bu videoyu tamamladık. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hep de varın, var olun. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın. Kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Ayrıca zil butonuna basmayı da ihmal etmeyin. Gelecek olan videolardan haberdar olmak için. Özel bakım yaptırmak isteyenler Fsa Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Güneş tutulması hepimizin hayatına mutluluk, sağlık, mutluluk, bolluk, bereket, huzur getirsin inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.